Ve bugün Dünya Çiftçi Günü'nde yine sizlerle birlikteyiz. Efendim için Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne ve Arnavutköy Belediye'mize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Siz saygıdeğer komşularımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Arnavutköy Müdürü Saygıdeğer Belediye Başkanı, İl Tarım Müdürümüz, Ziraat Odası
Bereketli olsun.
Misafirlerimizin sandalyelere oturmalarını istirham ediyoruz. Zaten programımız başlayacak.
Bereketli olsun. Bereketli olsun. Evet, bugün başta tabii çiftçilerimizin, tüm çiftçilerimizin ve ilçemizin gününü tebrik ediyorum. Benim için çok önemli, anlamlı. Yaşadığımız coğrafyada, yaşadığımız zaman içerisinde belki toprağa erişmenin çok zor olduğu bir anda, günlerde bizim ilçemizin böyle bir avantajı var ve bu avantajı kıymetli hemşerilerimizle, çiftçilerimizle birlikte doyasıya yaşamak istiyoruz. Tabii ki bugün de günün anlam ve önemine binaen Tarım İl Müdürümüz bizimle birlikte, ilçe müdürümüz bizimle birlikte, buradaki çiftçilerimizle birlikte bazı organizasyonlarımız olacak, yarışmalarımız olacak. Yine Tarım Müdürlüğümüzün, bakanlığımızın çiftçilerimize hediyeleri olacak. Bizlerin de aynı şekilde gelecek dönemdeki projelerimizle alakalı çiftçilerimize yönelik, ilçemizdeki projelerimize yönelik açıklamalarımız olacak. Birazdan inşallah hem hemşehrilerimizle hem buradaki çiftçilerimizle birlikte güzel bir vakit geçireceğiz ve programımızı icra etmiş olacağız. İnşallah nice nice günlerde bereketli topraklarda bereketli mahsulleri hep birlikte almayı umut ediyoruz. Ödüllerimiz olacak. Her daim hem çiftçilerimizi hem hayvancılarımızı bu anlamda destekliyoruz, desteklemeye de devam ediyoruz.
Biliyorsunuz gıdanın, gıda güvenliğinin, gıda arzının ne kadar önemli olduğunu pandemi bize gösterdi. Arkasından da dünyanın tahıl ambarı olan iki ülke savaşa tutuşunca ne kadar üretimin ne kadar kıymetli olduğunu anladık. Biz de Cumhurbaşkanımızın o dönemdeki direktifleriyle ekilmedik bir santim yer bırakmama gayretiyle sahaya çıktık. Sahada da olmaya devam ediyoruz. Birçok projemiz var. Bugün işte burada da dağıtımını yapacağız. Yaklaşık İstanbul genelinde 2 milyon 600 bin adet sebze fidesini çiftçimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Yine ayçiçek tohumu, kanola tohumu dağıtımlarımız sürüyor. Arılı kovan dağıtımını gerçekleştireceğiz bir süre sonra. Seraların yenilenmesi kapsamında sera naylonlarını yeniledik. Bu çerçevede ben bütün çiftçilerimizin başta Arnavutköy'deki ve ilimizdeki, dünyadaki tüm çiftçilerin Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Onlara diyoruz ki siz üretin yeter, gerisi bizde. Burada da kuzu var.
Bunun da kuzusu şirin.
Bunlar benim takım. Siyah beyaz.
Tebrik ediyoruz. Arnavutköy'ümüzün saygıdeğer belediye başkanı kendilerine efendim altın takdiminde bulunuyorlar. Hayırlı olsun diyelim. Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Çok teşekkürler. Sayın Başkanım, size de çok teşekkür ediyoruz. Buyurunuz efendim. Sayın Başkanımıza da çok teşekkürler. Emirhan Bey'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ikincimize de yine yarım altın takdim edeceğiz. İkinci hediyesini takdim etmek üzere İl Tarım Müdürümüz Ahmet Yavuz Karaca Beyefendi alkışlar huzurlarınıza istirham ediyoruz. Sayın Müdürüm, çok teşekkür ediyoruz efendim. Maşallah. Sayın Bey, siz böyle gelin efendim. Hemen hediyenizi takdim edelim. İsim koydunuz mu buzağınıza? İsim koydunuz mu? Ha, Ramazan ayında olduğu için Ramazan koymuş. Peki. Tebrik ediyoruz efendim. Evet. İl Tarım Müdürümüz Ahmet Yavuz Karaca Beyefendi Sayın Bey'e hediyesini takdim ettiler. Efendim Yaşar Bey, bir ismi var mı?
Bayram.
Yok, tamam. Ona da bayram koy. <laughs> İsmini biz hayır, Ramazansa o da bayram olsun.
Halil Bey, bir dakika.
Evet. Peki. Efendim, Ziraat Odası Başkanımız Halil Şener Beyefendi, üçüncü olan Yaşar Tuncel Beyefendi'ye altınını taktı. Buzağının da ismini bayram olarak güncelledik. Hadi bakalım. Bir maşallah. Allah bereket versin. Allah nazardan muhafaza eylesin.